Kıbrıs güzel bir memleket. Girne Üniversitesi teorik ve pratik eğitimlerimize çok önem vermekte. İlk safhamız olan P P L eğitim safhasını Türkiye'de Tuzköy Hava Meydanı'nda, Nevşehir'de aldık. E, bu seneki P I C uçuşlarımızı da e, Ankara Esenboğa Havaalanı'nda yapmış bulunmaktayız.
Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültemizde üç adet dört yıllık e, havacılık programını İngilizce olarak yürütüyoruz. Bu programlardan birincisi uçak mühendisliği, ikincisi pilotaj, üçüncüsü e, benim de başında olduğum havacılık yönetimi bölümleri. Biz zaten bugünün havacılığını değil, yarının havacılığını düşünerek eğitimlerimizi planlıyor ve uyguluyoruz.
Her hafta etkinlik yapıyoruz, seminerler düzenliyoruz, geziler yapıyoruz, öbür kulüplerle ortak etkinlik de yapıyoruz. Havacılık bir gencin hayalleriyle buluştuğu yerdir.